Ama... Ay. Abi. Gece gece ne arıyor bu burada?
Ne arayacak? Belasını arıyor.
Ah, abi karışma çocuğa.
Öyle mi diyorsun Emin Efendi? Sen de kız babasısın. Birkaç yıla seni de görürüz. Dur bakayım. Ha.
Su aydınlık kaş karanlık diyor. Nerede kaldın güzelim sen ya? Hürmetler efendim.
Bak. Emin.
Hı. Hmm.
Emin.
Hı.
Harun abi!
Senin ne işin var burada oğlum?
Ee, nöbet tutuyorum baba.
Ne babası lan?
Ee, şey, siz oğlum diye hitap edince bana ben de bir, bir anda aramızda bir bağ oluştu gibi hissettim. O yüzden ağzımı açık verdim.
Hissetme. Bana karşı hiçbir şey hissetme. Bu kadar hassas olma. Gerek yok. İstemiyorum ya. Zorlama Allah Allah.
Yok zorla değil. Ee, baş üstüne.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Baş üstüne.
Hayatımın <laughs> babası. Ay canım babam, evimizin direği, ailemizin reisi, kalbimizin bir tanesi. Nasıllar acaba bu gece?
Senin burada ne işin var kızım?
Selim Bey'e helva getirmiştim ben. E, o da bizimle beraber e, Fikri Bey'in ruhunu şey etsin diye. Ay bir şey ediliyordu yani. E, ne ediliyordu?
Şad ediliyordu.
Ay, ay evet, sabahtan beri söyleyip duruyorlar yani. Ben de istedim ki hep beraber şad edelim.
Ben şad ederim. Ver bakayım onu bana. Sen geç bakayım içeri.
Hayırlı geceler Selim Bey.
Ee, bil müteferrik, e, bil, bil mükeber, e, bil, bil muhabere, bil muhabir, e, şey, bir, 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 bil, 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 bil müteferrik, bil muharebe miydi, neydi?
Bil. Mukabele.
Bil mukabele. De, de, taftı. Zaten hanımefendi çoktan ayrıldılar. Ee, afiyet olsun. Ee, e, nasıl efendim, lezzetli mi buldunuz?
Güzelmiş, çok lezzetli.
Ee, umarım sizin de helvanız lezzetli olur efendim. Ay bak. Ee, sizin de helva kavuranınız bol olur e, manasında e, söylemek isterim. Yani e, torun torba tombalak.
Al şunu. İki lokma helva yedirmediniz insana be. İstemez. Gözünü dört aç, dikkatli ol.
Efendim e, merak buyurmayın. Ben bu konağın etrafına hiç kimseyi yaklaştırmam. Siz rahat rahat uyuyabilirsiniz efendim. Saygılar.
Ne mümkün.
Lan, sevdiğin kızın kapısında sabahlamadan da olmaz zaten ya. Seviyorum ulan!
Helva. Yani helvayı o kadar güzel yapmışlar ki lezzetine doyum olmuyor efendim. Sanki insanın içinden şöyle bir şey geçiyor. Keşke her gün biri ölse de her gün helva yesek.
Ya sabır.
Ulan, ulan Selim. Oo. No, yalan da değil ha. Bayağı epey iyi yani.
Selim.
Ha.
Selim.
Dur dur. Hmm, babam bakıyor.
Babama bakıyor.
Ha? Babam bakıyor, canım babam. Harun babam.
Rüyasında da babamı görüyor manyak. Selim. Uyansana Selim.
Ee, uyanma uyanma yok ya. Uyumuyordum ki ben zaten. Ben halihazırda nöbetteyim.
He canım ha, nöbettesin. Al iç şunu.
Ne bu ya? Aa kahve. Sıcak sıcak. Ya o kadar üşümüşüm ki biliyor musun? Yel girmiş. Çok iyi gelecek.
E, içeri girip yatsaydın ya, yani evinde uyumanla burada uyuman arasında bir fark yok biliyorsun değil mi?
Fark olmaz olur mu Maya? Doberman'ım ben be. Beni görüp cesaret edip buraya yaklaşabilirler mi sence?
Selim.
Canım.
Güzel canım diyorsun ya sen. <laughs>
Bir daha değil mi?
De.
Can kuşum, can kitellam, can kileytem, canavarım, canikom.
Yok ya, hayır yok yani bir yerde dur değil mi? Neden daha fazlasını istiyorsun ki? Canım dedi ya. Bana bak, bu altınları ne yapacağız?
Ben bilemem. Babanlar bilir.
Onların da bir şey bildiği yok. Altınları nasıl nakde çeviririz diye düşünüp duruyorlar.
Bulurlar bir yolunu.
Sen de bir şeyler yapsan.
Ne gibi?
Altınları nakde çevirecek bir yol bulsan mesela.
Babanlar beni o işi karıştırmaz ki. Selim kim ki zaten?
İşte bu yüzden diyorum yani Selim'in kim olduğunu onlara göstermelisin. Bak bu işi becerirsen babamın da gözüne girmeyi başarırsın.
Öyle mi diyorsun?
Hem belki rüyalarında görmeyi de bırakırsın artık şu adamı.
Ya sorma ya. Gerçek hayatta aramıza girip durduğu yetmemiş gibi bir de rüyalarıma girip duruyor. Tövbe estağfurullah ya. Yani şimdi sen diyorsun ki eğer ben bu konuyu çözebilirsem babanın gözüne girerim.
E yani gözüne girmek için buralarda sabahlamaktan iyidir herhalde.
İyidir, iyidir, iyidir tabii de. Ben bu işi nasıl çözeceğim ya?
Senin şu Hakkı abi var ya hani.
Efendim kim abi?
Var ya hani Hakkı abi buradan çıkın diyor diye anlatıyordun ya.
Ben böyle mi konuşuyorum ya? Ya hareketlere bak. Hiç yakışıyor mu sana ya?
Tamam ya bozulma hemen takılıyorum. Onunla çözemez miyiz bu işi?
Olmaz. Karanlık bir herif o.
Adamı alıp eve abajur diye koymayacağız Selim. İş bu.
Ya Maya, sen tabii adamı tanımadığın için böyle bol keseden sallıyorsun ama Hakkı'ya elini veren kolunu kaptırır.
Biz de elimizi vermeyiz. Büyütme bu kadar. Sen beni ona götür, ben onunla konuşurum.
Ha, bir de sen konuşacaksın o dallamayla öyle mi? Hiç bir şey, hiçbir şekilde olamaz bu. Ha, imkanı yok.
Neden?
Kızım, tehlikeli diyorum.
Ben de tehlikeyim diyorum oğlum.
Olmaz. Hayır. Kesinlikle kabul etmiyorum. Beni hiçbir şekilde ikna edemezsin bu konuya. Red, red, reddediyorum.
Beni öpmene izin veririm.
Ne zaman gidiyoruz Hakkı'nın yanına?
Ha şöyle. Sen bana bırak. Bu işi hallederiz biz beraber.
Şş. Bir kere öpeyim mi?
Şimdi olmaz.
Yarısı şimdi, kalanı da işi yaptıktan sonra olsa.
İyi, hadi buyur.
Ha, bir saniye. Ben tabii nöbette olduğum için dişlerimi fırçalama fırsatım olmadı. Hı, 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 hı. Oo. Bal, bal. Bismillahirrahmanirrahim Allah. Harun baba, abi, Allah'ım. Rüyalarım gerçek oluyor galiba. Ölmek uyumak sadece. Ama düş görebilirsin uykuda, o kötü. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Kabus, kabus. Şey, kabus derken. Evet, sizi görmek kabus anlamında söylemiyorum. Zaten benim için her yeni güne uyanmak bir kabus.
Nöbette uyudun mu sen?
Uyanamadım diyelim daha ziyade. Ben e,
Ayılmak için kahve içecektim efendim. Hiç dokunmadım, tertemiz, sıcacık. Buyurun için afiyet olsun. Harun abi, Harun baba, Harun kral, reis, reis kral. Şey ben e, sizin fazla vaktinizi almadan o zaman ben işe gideyim. E, çünkü zaten beklerler beni. E, o yüzden e, hürmetler diyorum. Afiyet olsun efendim. Tekrar hürmetler, hayırlı günler. Eşinize selamlar diliyorum aga. E, abi, <laughs> şey kanki, reis kral. Oh, ya bey abi.
Hmm.
Değil mi? Hayırlı günler.
Zıpır. Hı. Ya yok artık ama ya.